Çok güzel, bozmayın.
Tamam. Ee, Nalin elbiseni değiştir, sen, sen çık. Sen. Poz veriyoruz.
Karşıya doğru.
Sen poz ver şimdi bana.
Tamam. Veriyorum. Bekleyin kızlar. Çocukluğumda böyle bir kar gördüm. Şimdi de gördüm. Onun sevincini e, bu şekil bir defileyle taçlandırmak istedim. E, benim için çok mutluluk verici bir an. E, Diyarbakır bence benim yaşadığım aynı duyguları yaşıyordur. Kar kentimize mutluluk ve sevinç getirdi. Bunun sevincini biz de böyle e, modellerle tanıtmak istedik. Bunu fırsata çevirip e, model tanıtımını yaptık. iki bin yirmi altı koleksiyonumuzu bu şekilde tanıtmış olduk. Diyarbakır kentimiz kadim bir şehir. E, biz buna benzer birçok defile yaptık tarihi yerlerimize. İlk kez karda bu şekil bir defileyi yapmış olduk. Bunun sevincini, mutluluğunu yaşıyoruz. Çok mutluyuz.
Uzun yıllar sonra Diyarbakır'da ilk defa bu kadar kar yağdı ve insanlar bu karı çok e, değerlendiriyorlar. Herkes aşağıdalar, çok mutlu. Biz de e, bu karı şöyle değerlendirdik. Model çekimi yapıyoruz, defile yapıyoruz. Bu kadar soğuk olmasına rağmen içimizi o kadar ısıtan bir heyecan doldu ki hem de iki bin yirmi altının ilk defilesinde bu kar heyecanıyla çok mutluyuz.
yirmi yaşındayım. İlk kez böyle çok yoğun bir kar yağışı gördüm. Bu yoğun kar yağışını da bizimle böyle güzel taçlandıran e, sevgili Mehmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum. O heyecandan o soğuğu insan hissetmiyor zaten. E, dediğim gibi çok heyecanlı ve çok mutluyum.